Kaydı başlattın mı? Tayin edilmeyen ücret. O gün Süleyman bin Cafer Caferi ve İmam Rıza birlikte dışarı çıkmışlar. Güneş batmış ve Süleyman evine gitmek istemiş. Ali İbn Musa Rıza ona bizim eve gel, bu gece bizle beraber ol dedi. İtaat etti ve imamla birlikte onun evine gittiler. İmam hizmetçilerini çiçek dikmekle meşgul gördü ve yine imamın gözü onlarla birlikte çiçek dikmekte olan yabancı birine ilişti.
Vay.
Bu kimdir diye sordu. Hizmetçiler bunu bugün bize yardım etsin diye ücretli tuttuk. Çok güzel, ona ne kadar ücret tayin ettiniz? Sonra bir şeyler verip onu rıza edeceğiz. İmam da rahatsızlık da ayrı burada. Ve öfke izleri belirdi. <laughs> Daha ne ayrı değilmiş. <laughs> Ve hizmetçileri cezalandırmak üzere onlara döndü. Süleyman Caferi dedi ki, niçin kendinizi rahatsız ediyorsunuz? İmam şöyle buyurdu. Bunlara tekrar tekrar talimat verdim. Bir işe başlanırken işin ücretini tayin etmeden önce asla bir kimse görevlendirmeyin. Dedim.
Devam. Yorum bitmedi.
<laughs> Daha var, daha var. İş ücretini tayin edersiniz. İş sonunda karşısındaki, karşınızdakine bir miktarda fazla verebilirsiniz. Bunlar önemli, bunları not alın. Elbette o da kendisine verilen muayyen ücretten fazlasını aldığı için size müteşekkir ve sizden memnun kalır.
Vay.
Sizi sever.
Amin.
Ar- aranızda <laughs> aranızda <laughs> oğlum yaklaştı mı? Aranızdaki ilgi daha da sa- sağlamlaşır. <laughs> Böyle bir ve böylelikle yalnız kararlaştırdığınız miktara iktifa eder etseniz bile karşınızdaki sizden rahatsız olmayacaktır. Bunlar hep ticari zekalar. İyi dinleyin. <laughs> Nerede kalmıştık? He, fakat ücret tayin etmez de karşınızdakine